Tek al görevdeyiz diyor. Tarikat sanki ama. Bu nasıl bir cümle hocam? Tek al görevdeyiz. Hava koşulları <laughs> sebebiyle bot lane gankleri iptal edilmiştir. Bu doğru. Bizim Shaco'ya baksan ya. İki tane Q veriyorum da arkadaşlar. Ne kadar word inanın bana bilmiyorum. Pro Evelynn oyuncularına ne yaptığını bilmiyorum. W beklemek hiç istemiyorum orman dönerken şu an. Ama dediğim gibi ne kadar word bilmiyorum yani. W çok vuruyor da arkadaşlar. Yani W direkt 400 falan vuruyor da şimdi Q'yu da sınırsız atıyoruz ve direkt Nocturne'de nasıl E açmıyorsam bunda da aynısını düşündüm yani. W açtım.
Selam. Hadi dokun bana.
Yani
Aa, yalnız mı kaldın? Yardım edeyim.
VP eyvallah. Challenger Flash. Kim attı lan Flash? Ha, ben mi attım? Arkadaşlar bu sıra çok güzel bir Evelynn build'i var. Onu denemek istiyorum bu arada. Base atacağım. Bu sıralar hep gördüğüm bir Evelynn build'i var. Onu deneyeceğim arkadaşlar. Bir tane şunu alalım. Nedir abi bu? Büyüsü bozulmasın. Yavaş yavaş göstereceğim. İlk item Rabadon mı? Yok yok. İlk item Lich Bane. Bir bakalım her şey güzel giderse. Normalde ikinci item Rabadon alıyorlar da bu sıralar çok farklı bir şey görüyorum. Deneyeceğim. Karamühür alamıyorduk oğlum. Karamühür opsiyonel değil ki. Alamıyoruz yani. Şu ana kadar çok iyi oynuyoruz. Yani ölme Sylas göz göre göre ya. Ama kanka göz göre göre ölüyorsun ya. Orada ölmenin de mi suçlusu benim kanka? Siktir git. Eşek Sylas göre göre adamların içine girdi, az siktir ya yazıyor. Lol hoca gibi amına koyayım. Rol mü yapıyor anlamadım ki, gerçekten mi üzülüyor? Hadi ya. Püh amına koyayım. Hani iki kişiyi göre göre giriyor adamların üstüne. Püh amına koyayım ya diyor bir de.
Kendini Evelynn'e bırak. Yeterince oyalandık.
Lich Bane gölge Banshee Rabadon alıyorum ben.
Cenneti sevdin mi? Bir de cehennemi gör.
<clears throat> Abi çok zor ya. Mantı aldım geldim. Afiyet paşam. Yok. Belki bunu kesmeden ona girmeyeceğim ya. Bu inanılmaz X veriyor arkadaşlar. Böyle Evelynn, Ekko, Karthus oynuyorsanız bunun içinden geçin. Kayn bizde kaldı, iyi oldu evet. Evelynn çok bozuk bir çar arkadaşlar ama işte erken oyunda birazcık ayıya dayı demek gerekiyor yani.
Aa, yalnız mı
Bir daha W bekleyeceğim.
Gözümde acı sızlanıyorum.
Yani Garen nasıl kesti onu geri mesela tekrar? Hani full candan nasıl öldün abi? 2 kill aldın az önce. O nasıl yaşandı mesela az önce? Abi kolay gelsin. Eyvallah kral.
İşte böyle tatlı.
Abi yürüyeceksen yürü sen de ya.
Bak sen.
Ananın amcıymış ya.
Son bir öpücük.
Abi. Adam 6 oldu şu kuş aldı diye ya. Puh. Neyse özür dilerim chatim. Maybet. Adam 6 oldu onu aldı diye ya. Ah, sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok da. Smite'ım olsa kuşu alsam
Huzurun
dümdüz windi. 6 olduğundan ölmedi abi zaten. Nasıl 6 olduğundan ölmedi ya? Kuşu adam, ben kuşu alsam adam 6 olmayacak, hem de smite atamadığı için can almayacak arkadaşlar. Nasıl 6 olduğundan ölmedi? Çoktan ben R'yi rahat bir şekilde atamadım ki adam ulti basacak diye. Adam benim R'yi counterlayacak diye R'yi rahat bir şekilde çıkaramadım. Nasıl 6 olduğundan ölmedi sanki oğlum? Dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Bir öpücük versene.
Abi bu şaka mı ya?
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecekler?
Allah razı olsun kardeşim benim. Tam flash da atamazdı canım benim ya. Sıkıntı yok. 10 canları kaldı. Çocuğu satmayayım dedim de. Sıkıntı değil. Çok güzel aldı harbiden. Puh yaptım. <laughs> Ben flash attığını görmedim bu arada kardeşim. Flash mı attı orada arkaya? Niye R basmadı ki geri zekalı altı olduğu zaman? Gerçekten orada Kayn flash mı attı? Vallahi ben Q attı arkama geçti sandım ya. Flash mı attı? He, o zaman ben onu görmedim arkadaşlar. Ama en azından flash attırmazdım ya. Ben 6, adam 6 diye ultimi counterlayacak diye çok rahat oynayamadım orayı ya. Şu Lich Bane bir bitse direkt hasar çıkacaktı arkadaşlar.
Kendini Evelynn'e bırak.
Yani bunu benim almam lazımdı ya. Neyse. Abi testislerini elleyebilir miyim? Yusufçum. Bizim ulti niye 2 vurdu? Valla işaret var diye gördüm, bilmiyorum da.
Da ebedi olur.
Oğlum chat'e şöyle şeyler yazıyorsunuz, banlayacağım sonra. <laughs> Kayn'ın R tuşu bozuk değilse bir şey bilmiyorum. Ne yapacağız ki oraya ya? Ya yok abi, ben oraya bakmam ya.
Ama hep sonunda ölüyorlar. Aa, yalnız mı kaldın? Yardım edeyim. Ruhları duymayacak ama beden hissedecek.
Yani bot lane'e yok abi, gank atamam.
Hadi dokun bana.
Tamam, 10 meciyi yani 10 yükte alabiliriz. Şimdi de alabiliriz ama para lazım. Farmda asla geri düşmememiz lazım. Şu an hatta benim normalde böcekleri almam gerekiyordu arkadaşlar. Hata yaptım. Böcekleri almayarak çok büyük troll yaptım yani. Kayn dönüşmüş. Öldü ya Kayn.
Açlığım çok yakında senin.
Darius az bize de pasta kanka, oyun sonu. Darius'tan bize kill kalmadı harbiden bu oyun. Direkt Meci'yi alsam nasıl olur ya? Tadından yenmez.
İnanıyor musun?
Erkek Meci'si yakışır. Yapalım. Ama Evelynn de biraz, biraz riskli ya. Taric falan var. İnşallah götümüze girmez chatim. Evelynn'de Meci'yi kaybederseniz oyun direkt gidiyor. Bak ruh yeli aldım bir de. Okey. Aslında çok da riskli değil arkadaşlar. Doğru zamanda sadece girmeniz lazım. Yani troll olduğunu düşündüğünüz hiçbir şeye girmemeniz lazım.
Cenneti sevdin mi? Bir de cehennemi gör.
Mesela. Oy. Bir anda, bir anda, bir anda yoktan. Yoktan mecailer geldi bir anda. Eşek kaçakçısı Shaco yardım istiyor.
Aa, yalnız mı kaldın? Yardım edeyim.
Bir şey soracağım. Buna ikinci E veriliyor değil mi? Eskiden ben çok eskiden W veriyordum ama. Artık E veriliyor galiba. Bilmiyorum ki. E'yi önerdi diye E'ye verdim. Yo, ikinci item Rabadon çıkmayacağım arkadaşlar. Bu sıralar karşıma gelen bütün Smurf'ler bunu alıyor. Sebebi tamamen hareket hızı. Bak şimdi bu %8 veriyor. Bu %10 veriyor. Bu %15 veriyor. Baksana çalıda 550 ile gezen bir Evelynn var şu an.
İster sevgi de ister nefret.
550 ile.
Sonuçta ikisi.
Rengar'a karşı AP mi AD mi seri? AD.
Biraz rahatlaman lazım.
Ya his mi ettin? Ananın amıymış ya.
Ben kalp kırmam. Göğüs kafesinden tek parça sökerim. Bir öpücük versene.
Abi bu ne?
Ben bilmez miyim sanıyorsun kalbini dişlerimle sökmeyi? Daha değil tatlım. Cennete sevdin mi?
Allah'ım.
Çabuk bittim.
Aa!
Kendini en öne bırak.
Aa! Aa!
İlham olmuş.
Of. Hepsini sıra sıra amına koyayım. Ne haber Shacolambaç?
İşte bu.
İyi canım benim, senden. Aşırı jungle fena oynadık vallahi ya. Bak tamamen yemin ediyorum size yıldırım asası bak. Gördünüz değil mi? Yıldırım asası sayesinde nasıl hareket hızı uçtu ya. O kadar hızlı kaçtım ki adamlar kovalayamadı beni. Yani Yasuo Q tutturamadı hareket hızımdan dolayı. Baksana şuna. Bir de daha hani bot almadık hiç. Çok yaşa hayatım.
Hadi dokun bana.
Aman bir sıkımlık canın varmış. Bir öpücük versene.
Ananın amıymış ya. Abi bu çar nasıl hasar yemez ya? Yani arkadaşlar bütün çarlara tek atıp Garen'e sıfır vurmam normal mi ya? Ya Samet sikeceğim oynayacağın çarı normal yazıyor bir de ama. Adamda MR bile yok amına koyayım. Bunun neyi normal ya? Şak oynayacağın Shaco'yu sikeyim. Al aldım botu ya. İki item Garen ya. Sokarım ha.
Cenneti sevdin mi? Bir de cehennemi gör. İşte böyle tatlım. Direnmene gerek yok. Direnme. Ayrı.
Gül.
Sana neler yapacağımı bir bilsen.
Aa! Öldüm. Ya anasını satayım ya. Kötü oynadım ya. Dodge'layabilirdim. Darkin Kane'in de şakası yok ki. Vayne free line. Chat'e yazsan açıldırsın. Banshee şart arkadaşlar. Bu çara Banshee şart. AP de yok ki oğlum adamlarda. Banshee nasıl alacaksak? Banshee alsak troll mü olur ya?
Tüm acıları diniyor.
AP yok ki adamlarda. Tüh. İlk skill'i yememek lazım ama Evelynn oynuyorken. Ne yapacağız ya?
Aa, yalnız mı kaldın? E yardım edeyim. Gözleri derimi yüzdüğü gibi.
Ya Banshee alayım mı diyorum, fikrinizi söylemiyorsunuz ki. Banshee mi, hiçlik mi, gölge alev mi, Zhonya mı? Son eşyayı bilemedim yani.
Bir öpücük versene. Bakalım.
Gölge alev al dedim ya abi. Ya vallahi canlarım.
Hadi dokun bana.
Sevdiğimden
Ya Zhonya'da ne kadar tutacaksa bizi. Ya hiçlik alsak W ile beraber parçalamaz mı? Ben bu çarın bir ara W'sunun büyü nüfuzu nasıl birleşiyor diye denemiştim. Yani Banshee almak bir yerden istiyorum, bir yerden de hiç istemiyorum. Çünkü karşıda hiç AP yok abi. Öldü. Dümdüz inti koydu bu arada.
sana yer alacağım. İşim daha bitmedi. İşte böyle tatlım. Direnmene gerek yok. Kendini Evelynn'e bırak. İçimde bir boşluk var. Acaba neyle doldursam? Biraz rahatlamam lazım.
Amına koyduğum ne ara geldi ultin ya? Ananı sikeyim.
Bekle beni şekerim. Aa, yalnız mı kaldın? Yardım edeyim. Göz kapaklarını koparayım mı? Daha rahat bakarsın. Hadi dokun bana.
Of. Görünmezlik gelmeseydi koyuyordu çocuk ultiyi. Ya %35'in altına niye fazla vurayım chatim ya? Bu saçma bence. Yok hiçlik aldım geçtim ya. %35'in altına niye fazla vurayım ki? Zaten %35'in altına R ile tek atıyorum. Yanlış düşünüyorsam da yanlış düşünüyorum da şu an hiçlik aldım. Ya %35'in altına zaten tek atıyorum. Gölge alev ne işe yarayacak ki? Ufak bir öğretici yapar mısın abi? Tabii canım. Pasifi görünmez oluyor çarın. Q'su bir hasar vuruyor. W'su öpücük atıyor uzaktan şu menzilden. Öpücük attığın çarı W yani Ahri çarmı gibi düşün. Uzaktan basarsan şuna.
Bir öpücük versene. Orada bekle tatlım.
Ama yani
Cenneti sevdin mi? Bir de cehennemi gör.
Sev beni.
Ananı sikeyim, gelme lütfen. Ya oğlum.
İşte böyle tatlım.
Şu yarrak kombosuyla beni kestin ya. Hayır.
Aşkım.
<laughs> Yeter artık. Her yerden bir geliyor. Of, çok yoruldum. Dakika 30 Smolder'ın stacklerine bakar mısın? Valla bu maçı kaybettik ya. Bot satıp gölge alev alacağım senin için. Merak etme. Ama o zamana kadar
Sana neler yapacağımı bir bilsen. Vergi ve tatlım. Kendini en öne bırak. Oyuncağım kırıldı.
şöyleleri yanında olacak ya. Bu doğru.
Aa, yalnız mı kaldım?
Sen aptal bir çarsın.
Yüzünü açan o günlere
Sen nasıl benden hasar yemezsin ya? Sen kimsin ya?
biraz rahatlaman lazım.
Abi sen kimsin ya, benden hasar yemeyeceksin ya? 1000 AP Evelynn'den hasar yemeyen sen kimsin ya? MR yok, amına koyarım bak. Adaletmiş sikeyim öyle. Neyse. Oğlum bu çar kadar late'de bu çar 8K canlı Mundo'ya tek atıyor arkadaşlar ya. Bu çar 8K'lı Mundo'ya yani tek atıyor yani. Bu nasıl bir şey hocam? Steran kalkanını mı aldık? Bilmiyorum. Hiç öyle bir şey görmedim ya. MR'ı yok arkadaşlar. Sokarım kalkanına. Geri zekalı. Barona gelmekten aciz.
Yürümeyen her ilişki işte böyle tatlı. Yine ayrılma. Demek acı böyle bir şey.
<laughs> Ya ananın amına koyayım artık, zorla aldıracaksın MR. MR almana gerek yok paşam. MR almana gerek yok. Zaten tek yemiyorsun. Aptal bir çar oynadığın için. İki flash mı attılar bilmiyorum. Birisi flash attı da ikisi de attım bilmiyorum. Nah gölge alev. Ah 1000 AP. MR almana gerek yok ya. Bir sonraki oyunu alırsın yazdım.
Bitmeyecek muhtemelen. Niyeyse bunlarda bir ölecek vibe aldım. Garen adalet.
Hiçbir şey hissedemiyorum.
Shaco bitirdin oğlum. Yaptın numaranı. Enayi Shaco, Q atıp adama düz vursan kazanıyorsun zaten. Arkadaşlar neyse.
Kanımın çok. Hadi dokun bana. İşim daha bitmedi.